Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Bugün tekrar Skye'ın bir bug ile alakalı bir video çekeceğim sizin için. Çekiyorum yani. Normalde bu kadar geç saatte atmıyordum biliyorum ama video daha yeni atılmış bu bug ile alakalı. Ben de sizinle direkt paylaşayım dedim. Bir de bu aralar çok fazla üst üste bug videosu çektim ama yani bitmiyor. Sürekli yeni bir şeyler buluyorlar. Düzelecek ama. Bir hafta içinde düzelecek. Ben inanıyorum bunlara. Riot, teşekkür ederim. Evet, önceki videoda Skye'ın e, işte teleporttan girebildiğini, bazı kapılardan geçebildiğini falan göstermiştim. Ama bu sefer çok daha garip bir şey. Yani beklemiyordum ben de. Size hiç anlatmayacağım. Direkt yapacağım. Siz de görün, bir şaşırın diye. Bu kadar. Evet. Evet. Yani e, buna çok da diyecek bir şey yok. Ee, bazı maplerin bazı noktalarında kurdunuzu kullandığınız zaman böyle sanki bir portaldan geçiyormuş gibi base'e ışınlanıyor. Evet, base'e ışınlanıyor ve bu siz mesela T'seniz, saldırıdaysanız saldırı base'ine, savunmadaysanız savunma base'ine. Yani ben bu noktaya gideyim, gideyim savunmanın base'ine ışınlatayım, kurdumu oradan gelsin tarzı bir şey yapamıyorsunuz. Ama yine de güçlü. Sonuçta flank'te mesela arkanızdan gelen biri var diyelim. Onu yakalamış oluyorsunuz hiç olmasa. Yani gerçi bu, bu map'te biraz yani uzağa atıyor. Fakat şey değiştireyim, takım değiştireyim. Direkt olacak mı? Evet. Takım değiştiririm. Bu sefer de savunmanın base'ine attı. Yani bence güçlü yeterince. Ee, gördüğüm en garip bug'lardan biri bu sefer. Bilmiyorum, çok da açıklayabilecek bir şeyim yok. Ben bu başka nerelerde oluyor onu göstereceğim size. Evet, atılan ikinci nokta burası. Aynı şekil attığınız nokta fark etmeksizin base'e atıyor sizi. Dördüncü olarak da e, bind da burada var. E, ben attığım zaman karşı taraftan nasıl gözüktüğü onu göstereceğim. Evet, aynı şekilde sadece bind'de değil, mesela split'te de bir iki noktada var. Olan noktalardan biri de bu sudaki köşe işte. Yine köşe her türlü zaten. Burada attığınız zaman da e, herhangi bir değişiklik yok. Yine aynı şekilde bulunduğunuz şeyin takımın base'ine spamlıyor. Tabii yapamadım. Evet.
Bu arada bunun herhangi bir zorluğu yok. Yani, e, böyle ekstra aim'inizi şuraya koyup falan bir şey yapmanıza gerek yok. Normal bir şekilde duvara yaslandığınız zaman aim'inizi bu iki duvarın kesiştiği noktaya koydun, koyup attığınız zaman oluyor yani. Bu kadar da basit bir şey. Tek yapmanız gereken kesişime aim almak. Split'in ikinci noktası da bu noktanın yanı direkt. Aynı şekilde herhangi bir farklılık yok. Evet, e, bu bug Haven'da biraz daha farklı çalışıyor. Onun nasıl çalıştığını göstereceğim. Diğer maplerdeki, e, Bind'da, Split'te olduğu gibi herhangi bir base'e spamlanmak yerine map'in altına giriyor bu sefer kurt ve altındayken kontrol edebiliyorsunuz. Hatta altındayken kontrol edip tekrar yukarı çıkarabiliyorsunuz. Bu da karşı taraf için çok garip görüntülere sebep oluyor. Onları göstereceğim. Mesela attığınız noktalardan birisi bu window'daki köşeden attığınız zaman map'in altından kontrol edebiliyor haline geliyorsunuz. Zıpladığı zaman da normal çıkıyor üstüne ve normal bir kurt gibi kullanıyorsunuz yani.
Ha, şorttaymış o.
Evet, e, bu bug böyleydi. Bu kadar yani. Kısa bir video olacaktı zaten. Çünkü bir anda çıkmış bir videoydu. Sadece hızlı bir şekilde paylaşmak istedim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sonraki videolar için de işte abone falan. E, her şey aynı yani. Diğer videolardan bir şey değişmedi. Görüşürüz.